Yok.
Şu tahtaya çıkarıyorsun. Kendin mi ölçüyorsun bunu kaça kaç olacağını?
Evet, evet. Metre, metreden ölçerim, kenarlarından nuska şeklinde keserim, köşeli güzel olsun diye.
Kenarlarını da kesiyorsun ona göre. He, normal ince tahta değil mi bu, şu kadarlık?
Bir santim, bir santim, bir buçuk santim rendeye, rendeye vurdum mu tabii biraz daha inceliyor, güzel oluyor.
Bir santimlik tahta. Evet. Hmm, bunu çakıyorsun, kendin hazırlıyorsun önce.
Hazırlıyorum. Şunları da, şunları da e, dizimde çıkar diyorum.
Sonra nereye başlıyorsun?
Bunlar öndere geliyor. Öndere diyoruz eskiden.
Öndere.
Fındıkların uzunları var ya.
Fındık uzunu he, öndere he, fındık uzunu.
He. Biz bunu ö, öndere eskiden çift sürüyorduk ya.
Öndere öküzü dürtmek için değil mi? Öküzü dürtmek için.
Öküz, öküzleri mudurlamak için çift sürerken.
He, biliyorum onu. Önder derler bizim orada da.
He. Bu fındıktan.
Evet. Fındıktan. Bu hep fındık mı şu an?
Onu bu şekilde, bu şekilde böyle bu da bu da bu çıkartırsın.
Uzaktan çek şöyle. Uzaktan az şöyle uzaktan.
Çıkartırsın.
He. He.
Çıkarttıktan sonra bunlar tekrar bıçaktan geçer.
Bunu mesela sen bıçaktan mı kestin bu? Bıçak hali mi?
Yok, bu şeyden çekme, atölyede biçilme bu.
Atölyede mi çimlenmiş? He.
He.
Önce bunu mu koyuyorsun? Ondan sonra mı örüyorsun?
Bunu da buraya koyuyorum. Sade bu örmesi kalıyor şunlar.
Ha, ikinci işlem bunu çakıyorsun.
Evet. İkinci, ikinci, evet.
İkincisi. Birinci tahta. İkinci bunu böyle şeyden, bunu nereden alıyorsun?
İkinci bunu bunlarla beraber çakıyorum şu.
Bunu nereden alıyorsun bunu?
Şunlara var ya şunlar.
He.
Bunları hep yapıyorum. Ortaya da bunu, orta nereye geliyorsa bunu oraya koyuyorum.
Hmm. İlk bunu nereden alıyorsun bunu?
O da fındık.
Nereden alıyorsun bunu?
Ormanda.
Satın mı alıyorsun bunu?
Yok yok değil.
Ya filan yerden geçmiş ya, bunu sen mi yapıyorsun?
Kolonya geçiyor da kendi rendem var, ceyranlı.
He, ondan yapıyor.
Saplık takmak için rendem var.
Rende.
Bunu inceltmek için bu hale getiriyor.
He. Tamam. Sen bunu da sen hazırlıyorsun.
Evet.
Bir bu, iki bu. Bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz?
İki bu. Üçüncüye ondan sonra şu çıkarttıklarım şunlar var ya, örmeler.
Aa, şunları mı yapıyor şunları?
He, inceleri.
İn, aa, şu dik, dik olanları mı koyuyor? İkinciye dik olanları mı koyuyor mu?
Burada yok şimdi yok. Şimdi misal vereyim. Şu kalınlık öndereye kestim.
Evet.
Bu iki üç metre var. Bu da şimdi nereye kadar sıfır var.
He.
Bunu şimdi hafif şuradan bıçağına vurdum mu? Çıt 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 bunlar çıkar. Kaç metre?
Şu aa şunlar mı şu?
He.
Şu. Aa şu.
Şu inceler var, şu yanı.
Aa şu ya, yan olanlar şunlar.
Yan olan, yan olan.
Çıt çıt dedin. Büküyorsun yani.
İşte hayır, bu, bu kendi çıtırıyor ya, bu hali çıkıyor ha, bu hali çıkıyor bu.
He.
Ondan sonra ikinci bıçaktan çıkartıyorum bunları. Bıçaktan çekiyorum.
Bıçaktan alıyorsun, yontuyorsun.
Bıçaktan yontuyorum. Şimdi buradan çıktığı gibi olursa burada öremezsin onu. Güzel olmaz.
He. He.
Bunu bu şekilde öremezsin. Kaba olur.
He.
Bıçaktan kafana göre inceltiyorum. Bunlar sırada bıçaktan geçmiyor.
Hepsi bunu ince bıçaktan geçiyor.
Aynen öyle. Bıçaktan geçiyor.
En başta alıyorsun, yarıyorsun, jit sonra alıyorsun.
Aynen öyle.
Yarıyorsun, jit sonra alıyorsun.
Ama bir öndereden dört sekiz tane çıkar. İsterse üç metre olsun, isterse dört metre olsun.
Şundan sekiz tane uzun uzun çıkıyor mu?
Bir ön, bir ağaçtan.
Bir ağaçtan.
Evet.
Bundan var kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş taneymiş bu.
on beş ne bu çok varsa bu iki, üç öndere olur.
üç önde de. He.
He, çok olursa yani.
He.
Şimdi on beş on altı saydın ya sen.
Evet.
Bir öndereden bir öndereden sekiz tane çıkar. dokuz tane çıkar.
Hmm.
dokuz tane şimdi
üç metre ön dereden dokuz tane çıkabiliyor.
kaç olursa olsun üç metre dört metre boy çıkar diyoruz yani boy.
Peki şu aklıma geliyor. Önder dediğim bu kalın, bu kalındır bu.
Öndere dediğim şu kalınlık. Bundan incesi de olur.
Bu, e, bu ince, bu nasıl oluyor? Bu nasıl inceltiyor?
Bu da bu bundan incesi de oluyor, kalın da oluyor.
Üç, bu nasıl ince olmuş o zaman sen kalınsa?
Abi bir dakika sen detaylı çok öğrenmeyi bir şey yok.
Ben ya, ya öğreneceğim daha İbrahim emmi, sen de ne sanat öğrensen bana kar.